dört sayısı on iki sayısından ne kadar küçüktür? Aradaki farkı alalım. on ikiden dördü çıkaralım. dört geri sayalım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. dört, on ikiden sekiz küçüktür. on yedi sayısı beş sayısından ne kadar büyüktür? Aradaki farkı alalım. on yediden beş geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. on yedi, beşten on iki büyüktür. yirmi gün on günden kaç gün fazladır? yirmiden onu çıkaralım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. yirmi gün on günden on gün fazladır. iki kalem on beş kalemden ne kadar azdır? Aradaki farkı alalım. on beşten iki geri sayalım. on beş, on dört, on üç. iki kalem on beş kalemden on üç azdır. yedi sayısı sekiz sayısından ne kadar küçüktür? sekizden yediyi çıkaralım. bir. altı hafta dört haftadan kaç hafta fazladır? altıdan dördü çıkaralım. altıdan dört geri sayalım. altı, beş, dört, üç, iki. altı hafta dört haftadan iki hafta fazladır.
dokuz birlik altı birlikten kaç birlik fazladır? dokuzdan altıyı çıkaralım. dokuzdan altıya kadar geri sayalım. dokuz, sekiz, yedi, altı. üç defa saydık. dokuz birlik altı birlikten üç fazladır. üç birlik yedi birlikten kaç birlik eksiktir? Aradaki farkı alalım. yediden üç çıkaralım. üç geri sayalım. yedi, altı, beş, dört. üç birlik yedi birlikten dört birlik eksiktir. on yedi şeker on üç şekerden ne kadar fazladır? Aradaki farkı alalım. on üçten on yediye kadar ileride sayabiliriz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi şeker on üç şekerden dört fazladır. on elma dört elmadan kaç tane fazladır? Aradaki farkı alalım. ondan dört geri sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. on elma dört elmadan altı fazladır. yedi sayısı on dört sayısından ne kadar küçüktür? on dörtten yedi geri sayalım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. yedi, on dörtten yedi küçüktür. Gökhan dokuz yaşında, Okan on yedi yaşındadır. Gökhan, Okan'dan kaç yaş küçüktür? Aradaki farkı alalım. on yediden dokuz geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Gökhan, Okan'dan sekiz yaş küçüktür.
on yedi kalem on üç kalemden kaç tane fazladır? on yediden on üçü çıkaralım. on üçten on yediye ileri de sayabiliriz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. dört defa saydık. on yedi kalem on üç kalemden dört fazladır. on yedi sayısı sekiz sayısından ne kadar büyüktür? on yediden sekizi çıkaralım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. on yedi sekizden dokuz büyüktür. on iki birlik dokuz birlikten kaç birlik fazladır? Aradaki farkı alalım. dokuzdan on ikiye kadar ileride sayabiliriz. dokuz, on, on bir, on iki. üç saydık. on iki birlik dokuz birlikten üç birlik fazladır. sekiz birlik bir onluktan kaç birlik fazladır? sekiz birlik sekiz, bir onluk ondur. ondan sekizi çıkaralım. sekizden ona ileri de sayabiliriz. sekiz, dokuz, on. iki defa saydık. sekiz birlik bir onluktan iki birlik fazladır. üç birlik iki onluktan kaç birlik eksiktir? üç birlik üç, iki onluk yirmidir. yirmiden üçü çıkaralım. yirmiden üç geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. üç birlik iki onluktan on yedi birlik eksiktir. bir onluk iki onluktan kaç birlik eksiktir? bir onluk on, iki onluk yirmidir. yirmiden onu çıkaralım, on. bir onluk iki onluktan on birlik eksiktir.
iki onluk, bir onluk, üç birlikten kaç birlik fazladır? iki onluk yirmi, bir onluk üç birlik on üçtür. Aradaki farkı alalım. on üçten yirmiye ileride sayabiliriz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yedi defa saydık. iki onluk, bir onluk, üç birlikten yedi birlik fazladır. iki onluk, bir onluk, dokuz birlikten kaç birlik fazladır? iki onluk yirmi, bir onluk dokuz birlik on dokuzdur. yirmi, on dokuzdan bir birlik fazladır.